Sokaklarda hayvanı katledenler, hayvanları aç susuz bırakan insanlar bilsinler ki eğer ümmet, eğer Müslümanlar bunlara sessiz kalırsa bir azap gelebilir. Rabbim muhafaza eylesin. Resulullah iki örnek veriyor. Bir zat kuyunun başında dönüp dolaşan, susuzluktan yırtınan bir hayvanı görür. İner kuyunun içerisine, ayakkabısıyla su alır, hayvana su içirir. Sırf diyor Resulullah o amelinden dolayı Cenab-ı Hak o kişiyi cennete koydu. Yine başka bir insan bir kediyi hapsediyor, aç bırakıyor, acına öldürüyor hayvanı. Sırf o amelinden dolayı Cenab-ı Hak o kulunu cehenneme aldı. Bugün cani bir şekilde suçsuz, masum hayvanları katleden insanlar gidecekleri yerin cehennem olduğunu unutmasınlar. Elbette sokaklarda başıboş hayvanlar dolaşsın demiyoruz. Onlar toplansın, barınaklarda bakılsın, kısırlaştırılsın. Ama kardeşim onlar Cenab-ı Hakk'ın bizlere emanet ettiği dili olmayan varlıklardır. Öldürüyor adam ya. Sen mi verdin ona o canı Müslüman? Nasıl öldürürsün? Öldürmeden önce şunu düşün, bu ruhu buna ben mi teslim ettim de ben alıyorum? Sokaklarda hayvanı katledenler, hayvanları aç susuz bırakan insanlar bilsinler ki eğer ümmet, eğer Müslümanlar bunlara sessiz kalırsa bir azap gelebilir. Rabbim muhafaza eylesin. Resulullah iki örnek veriyor. Bir zat kuyunun başında dönüp dolaşan, susuzluktan yırtınan bir hayvanı görür. İner kuyunun içerisine, ayakkabısıyla su alır, hayvana su içirir. Sırf diyor Resulullah o amelinden dolayı Cenab-ı Hak o kişiyi cennete koydu. Yine başka bir insan bir kediyi hapsediyor, aç bırakıyor, acına öldürüyor.